Kimse ne erken ne de geç ölmüştür. Hayat biz yokken de vardı ve bizden sonra da var olacak. Hayatımız yokken hiçbir şeyimiz yoktu. Yani demek oluyor ki hayattan sonra da hiçbir şeyimiz olmayacak ve biz sadece misafiriz. Hayat bir varlık değildir. Senin isteklerine karşılık verecek, senin isteklerine önem verecek, senin hatta en başına senin isteklerini düşünecek bir varlık değildir. Ne kadar çok çalışırsan çalış, ne kadar çok bir şey için uğraşırsan uğraş veya bir şeyi elde etmeye, yani elde etmek için bir çaba sarf et, hayatın sana hiçbir borcu yoktur. Ne kadar uğraştığın önemli değildir. Ama biz bunu hep yanlış anlıyoruz. Veya baştan düşünmüyoruz. Hayatın bize vermesi gereken bir şeyler olmalı diye düşünüyoruz. Ama aslında yok. Hayat bizim varlığımızdan bile bir haber. Bu noktada insanlar umutsuzluğa düşebilir. Benim yaptığım hiçbir şeyin garantisi yok. Ve aslında yaptığım şeyler de ya olur ya olmaz. Kesinlikle olacak bir şey yok. Bu insanı korkuya iter. Ve insanların oluşturduğu nasip, kısmet muhabbetleri de aslında bu korkunun örtülmesidir. Hayat bize hiçbir şey vermek zorunda değil arkadaşlar. Bir şeyi çabalıyorsanız onun sorumluluğunu alın. Çabalayıp başaramadığınızda ağlamak yerine evet çabaladım ama olmadı. Ama çabalamak da aslında benim seçimimdi. Kimse beni buna zorlamadı deyip yola devam etmeyi, devam etmeniz gerekiyor. Bu çok zor bir şey. Ben de yapamıyorum bunu. Açıkça itiraf edeyim. Ama mantığım bana en mantıklısının bu olduğunu söylüyor.